Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 23 Mart 2021 günlerden salı. Biliyorsunuz az evvel Adana at yarışları analizimi vermiştim. Sıra geldi Kocaeli at yarışları analizimize. Bugün Kocaeli at yarışları analizimi çabuk çabuk okuyacağım arkadaşlar. Çünkü öğleden sonra bir doktor randevum var. O yüzden biraz acele okuyacağım. Sizleri de kırmamak adına Kocaeli at yarışları analizimi bugün veriyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın ikinci koşusuyla başlayacak. Ben Altılı Ganyan'ın ilk ayağını geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmalarını önemli rica ediyorum. Duyarlı olalım, kanalımıza destek verelim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 2 numaralı Senna'nın bu gruptan daha kaliteli, daha nitelikli bir safkan olduğuna inanıyorum. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 1 numaralı Alperen Bey ilk şanslı safkanım olacak. Yine 2 numaralı Fraser ikinci şanslı safkanım olacak. 5 numaralı Valeur. Evet arkadaşlar, 3 numaralı Lord of Smyrna ve 9 numaralı The Fire Girl isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan 3. ayağında 2 numaralı Sonoğul, 5 numaralı Sülümbike, 6 numaralı Çaltepe, 4 numaralı Baba Arif, 3 numaralı Uzun Bey ve 8 numaralı Fort Tek isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 3 numaralı Altın Kuruş, 2 numaralı Topuklu Efem ve 1 numaralı Özümcan şeklinde değerlendiriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 2 numaralı Brave Gladiator ve 6 numaralı Torunum Caner isimli safkanlara yer vereceğim. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağında da 2 numaralı Black Wasp, 1 numaralı Balyacı Salih, 7 numaralı Bart Boy, 6 numaralı Saetta, 11 numaralı Adios, 3 numaralı My Little Knight ve 4 numaralı Gaudi isimli safkanlara sırasıyla yer vereceğim. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın.